Herkese günaydın demek istiyorum. Çünkü şu anda sabah ve ben işe gideceğim. Bir de işten dönüş değil de işe giderken çekmek istedim. Başka bir gün de e, e, önü çekmek istiyorum. Bugün farklı bir yere koydum yine ben kamerayı. Şimdi hem gidelim hem sohbet edelim. <clears throat> Şu an otoparktan çıkacağım. Evin otoparkından. Burada arkada bir araba var. Şöyle birkaç hareketle çıkmam gerekecek. Geri geri kullanmak, araba kullanmak, kullanırken geri geri gitmek ya da <laughs> otoparktan çıkmak. Benim önce çalıştığım büyük bir hastanenin otoparkında ilk araba kullanmaya başladığımda tecrübe ettiğim bir şeydi. Allah'ım ne dar bir otoparktı. Bir de yeni araba kullanmayı öğreniyorsunuz. İleri geri, ileri geri, ileri geri o otoparktan çıkabilmek için ne uğraşırdım. Ama işte hayat değişik. Yani orada o kadar çok uğraşmamın sonucunda şu an dar bir yere girmek, çıkmak benim için hiç problem değil. Yani şey oluyor, hayatta bazen çok bizi uğraştıran, yoran e, olaylar diyeyim. Sonra bakıyoruz ki karşımıza e, iyi ki olarak çıkıyor. Yani onlar iyi, o dönem iyi ki olmuş, ben de e, iyi ki onu yaşamışım. O zaman sıkıntılıydı ama şimdi e, o işi çok iyi yapıyorum ya da çok tecrübeliyim bu konuda gibi e, oluyor yani. Tam ifade edebildim mi bilmiyorum. <laughs> Otoparktan çıktı hayat dersi gibi oldu ama. Acaba maske mi? Arabada tek başımayken aslında maskemi açabilirim. Fakat e, maskeyle bütünleştik mi? Ne oldu ne bileyim biz. Sağlıklı şöyle yapayım. Beni de göründü mü biraz? <laughs> Ama gözlüğümü takmam lazım bu sefer. Çünkü şey, ya maskeyle ilgisi yok gözlüğün de. E, güneş tam karşıdan geliyor sabahları.
Gözlük takmayınca yolda yansıyor, kötü oluyor. Dün unutmuşum gözlüğü. Bayağı zor oldu. Ya mecbur yapıyorsun sonuçta, unuttuysan gidiyorsun da hani lüks varken de kullanmak istiyor insan. Evet, Antalya'nın bir dakikalık beklemeli ışığına yine gelmiş durumdayız. Bir dakika yine iyi. Yani daha önce de bahsettim. doksan dokuzlar süper. Bitmiyor. Duruyor, duruyor, duruyor. Oysa yüz yirmi saniye. Yani sen orada bekliyorsun otuz saniye daha aslında doksan dokuz. Yok, yirmi bir saniye. otuz değil. Ah, şu anda bugün güzel bir gün. Bilmiyorum, belki de ben kendimi iyi hissediyorum. O yüzden güzel olduğunu düşünüyorum günün. Ama felsefe yaptım sabah sabah. Güneş de. Gerçi felsefe yaptım diyorum ama ben felsefeyi seviyorum ya. Hep söylerim zaten. Ya bana bir şey ver, kelime ver, cümle ver. Ben onun sağından, solundan, üstünden, altından felsefe, felsefik konuşayım. Ama başkasına bir şey yapmak için bilmiyorum. Ya belki de fikir üretmeyi seviyorum. Kendim de böyle rahat ediyorum. Ya bir konunun ya da bir kelimenin farklı bakış açılarından, e, anlamlarını düşünmek benim hoşuma gidiyor. Bana da iyi geliyor. Yaşarken de öyle değil mi? Hani <laughs> bak işte yapacağım şimdi felsefe. Bir olay yaşıyorsunuz. Size çok işte ne bileyim sizin bakış açınızdan çok kötü görünüyor. Ama sonra diğer kişinin bakış açısından olayı görme şansı yakalıyorsunuz diyelim. E, diyorsunuz ki orada, aa, ben niye böyle düşündüm ki? Ama işte hayat, hani herkesin bir bakış açısı var. Tarzı var. Herkesi olduğu gibi kabul edebilmek zor bir şey aslında ya. Hep kendi düşüncelerimizin doğru olduğunu sanıyoruz ya da düşünüyoruz ya. Zaten hani ne o? <clears throat> Beyinler pazara çıkmış. <laughs> Herkes gidip kendi beynini satın almış. Çünkü en iyisinin ne olduğunu düşün-, düşünüyormuşuz yani. Ya bunu öğrendikten sonra belki ben en iyisi değilimdir, eee, ve kendime şey yapmaya çalışıyorum. Şimdi ne demek istedi ki, nasıl düşündü ki falan diye düşünüyorum. Ama bazen de şimdi karşıdakinin ya yanlış diye bir düşünce olmaması lazım. O onun düşüncesi diyebilmem lazım. Ama bazen diyemiyorum. Bazen alevlenebiliyorum. Yani benim dediğim olacak. Benim dediğim doğru. <laughs> <laughs> Oysa ne saçma. Yani benim dediğim diye bir şey olabilir mi? Oluyor işte, yapıyoruz yani, ben de yapıyorum. Aslında böyle hepimiz karşıdakini düşünseydik, karşıdaki ne düşünüyordu, ne güzel olurdu hayat. Kimse kavga etmezdi o zaman ha. De öyle bir dünya yok yani, öyle bir dünya olamaz. Ya ben de olamam öyle. Elimde değil. Çünkü benimle yaşıyorum. Benim doğrularım var, benim isteklerim var. <laughs> Ha, bu da güzel ya. Kendimi sevmek. Kendinizi seviyor musunuz? Gençken ben kendimi çok sevmiyordum. Yani şöyle, kendimi seviyordum ama sevmiyordum. De öyle değişik bir şey. İşte ne bileyim, vücudumdan hoşlanmıyordum ya da bir söylediğim şeyden hoşlanmıyordum ya da bir konudaki bir şeyi az bilmemden hoşlanmıyordum. Ama böyle yaşınız ilerleyince mi denir artık ona? Bilmiyorum, adının tam ne olduğunu bilmiyorum da artık kendimi seviyorum. Kabul ettim. Yani ben, ben ne yaşıyorum ya, ne yapayım? Saçım bu, gözüm bu. Bunlar değiştiremeyeceğim şeyler. Değiştirebileceklerini değiştir, değiştiremeyeceklerini kabul et felsefesini de bu şekilde kabul etmiş oluyorum. Ettim zaten yani, bayağı oluyor bunu edeli. Değiştiremeyeceğin ne varsa olduğu gibi kabul ediyorum. Edemiyorum bazen de ediyorum işte. <laughs> Etmeye çalışıyorum. Daha doğru bir cümle. Felsefe geyiği yaptık ve ben iş yerime geldim. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika. bir dakikası kırmızı ışıktı. yedi dakika her zamanki gibi. İş yeri, iş yeri diyorum da ilk defa seyredenler için ben aile sağlığı merkezinde çalışan bir hemşireyim. Hemşirelik mesleği yapıyorum. Şöyle geldik. Hemşirelik eğitimi aldım. <laughs> Öyle söyleyeyim. Onu aldığım eğitimi kullanıyorum. Evet, geldik. Benimle yolculuk yaptığınız için çok teşekkür ederim. Sabah yolculuğumu, sabah felsefelerimi, öyle uykulu felsefelerimi birlikte ne yapalım? Ne yapayım? Yani siz dinleme şansım olmadığı için ben böyle oh burası YouTube çok iyi, böyle konuşuyorsun, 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 konuşuyorsun. Oh çok iyi. Hiç kimse karşıdan <laughs> cevap vermiyor. <laughs> YouTuber olun. <laughs> Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bana iyi mesailer.